Yağmur yönünü kaybetmiş, ben de hep sessiz sokaklarda yürüyorum. Tek tük arabalar bozuyor suskunluğunu. Çalılıklar, dikenler önümde ama içimde hala küçük bir ışık yanıyor. Gecenin kalbinde kaybolmuş hayaller, bir umut ararım, belki yine seni bulurum. Unutuşun denizine at hepsini, dalgalarda kaybolsun dertler izleri. Umutsuzlukla umut arasında seninle iyileşmek en güzel ihtimal. Ağaçların gölgesi yok bu şehirde. Neşeli isimler ama neşen nerede? Biliyorum bu yol bir yere çıkacak ve belki de senin gözlerinde duracak. Gecenin kalbinde kaybolmuş hayaller, bir umut ararım, belki yine seni bulurum. Unutuşun denizine at hepsini, dalgalarda kaybolsun dertler izleri. Umutsuzlukla umut arasında seninle iyileşmek en güzel ihtimal. Yağmur dinlerken düşen damlalar, kalbimde bir melodi, hatıralar. Unutuşun denizine at hepsini, dalgalar kaybolsun dertler izleri.